Sen aylık sen aylık kırk bin lira maaş alırsan, sen aylık sen aylık kırk bin lira maaş aldığın zaman
Çünkü insanlar aç olduğu için ben bu parayı dağıtmak istiyorum. Buyurun.
sen aylık on bin lira kredi versen, valla ben de böyle alırım. Öyle hoş bir şeydir. Ama sen diyeceksin ki ben
Aylık, aylık taksidim e, dokuz yüz yetmiş altı T L.
dokuz yüz yetmiş altı T L diyor.
Ama tabii e, altı ayda bir zam olduğu için ya şu ana göre mesela e, sahibinden koma atılanlar, atılanlara göre yüzde bir milyon daha iyi.
yüzde bir milyon daha iyidir. Valla abi.
Diyor ki ev sitelerinden ev alacağımı. Buyurun.
Ben şu anda Türkiye çapında götümü parmaklıyorum. Bana hastalık geldi. Çünkü insanlar aç olduğu için ben bu parayı dağıtmak istiyorum. Buyurun.
Tamam abi, sakin ol ya. Bir şey kimse.
Çünkü bu evladın ülke, ülke insanı olduğu için insanlar aç. Kimse de yolda para yok.
Siz de bu yüzden para mı dağıtıyorsunuz?
Evet.
Hayırsever misiniz?
Ablamın kocası emniyet. Veririm yani, ne olacak? Silivri'de yatarım, Metris'te yatarım. Adapazarı yatarım.
Tamam abi, sakin ol ya.
Sincan yatarım.
Tamam, en çok sen yatarsın, sakin ol.
İnsanlar aç. Atilla Kaya! Uyuşturucu madde bağımlısıydı, beni çok severdi. Beraber oldum.
Reklam da yapıyor. Abi tamam. Neyse.
Cenk!